Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte amudu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bugün durun, telefonu şöyle alayım. Şuraya koyayım. Çünkü arkamda gördüğünüz dolabımda yapacağım. Şimdi arkadaşlar benim yaptığımı, Aa, bu arada odamdan kusura bakmayın. Benim yaptığımı birkaç kere yaparsanız eğer çok iyi bir amut yapabiliyorsunuz. Şimdi ben de öyle yapmayı deneyeceğim. Yani kafamdan öyle uydurdum. Halımı birazcık çekeyim. Hadi bakalım. üç, iki, bir. Oldu arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Ay olmadı. Şimdi bir daha deneyeceğim. Durun. Böylelikle gelişecek. Böyle yaparsınız. Ay. E, nasılsınız? Bakın benim ayaklarım çok iyi. Şimdi bir daha. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Ayağınızı değdirebilirsiniz. Ama ben de o heh, oluyor. Şimdi arkadaşlar içeri gireceğiz.
yirmi yirmi beş milyonu çok ciddi maliyetlerle karşılaşacaklar.
Şimdi
Allah yardımcıları olsun. Ama şunu da unutmamak lazım ki sevgili öğrenciler, sizler şimdi artık gerçek bir sınavla yüzleşeceksiniz.
şuradan şöyle koyayım.
Hem o üniversiteyi okuyacaksınız hem de anne baba olmak ne kadar zormuş anlamış olacaksınız.
Heh. Arkadaşlar şimdi ilk önce yastıkla yapacağız.
Ve anne babalarınızı da daha iyi anlamış olacaksınız aslında. Empati yaparak bir şekilde, çünkü tecrübe ediniyorsunuz.
Başlayalım.
Sizleri bekleyen manzara bu.
Evet. Bunu böyle önden tutun ve ayaklarınızı havaya kaldırmaya çalışın.
Haliyle bu yıllar içinde oldukça kabarık bir fatura, zorlu bir fatura olarak karşınızda duruyor. Kıymetli seyircilerim, K Y K yurt başvuruları.
Tamam, aferin.
Evet, bakın şimdi barınma meselesi sorun ya. K Y K yurtları bunun çözümü için var ama o yurtların da bir kapasitesi var.
Şimdi birkaç kere tekrar edildikten sonra şey yapacaksınız. E, yastıksız yapacaksınız. Ben yapabiliyorum. Aslında yastıksızlık daha güzel oluyor.
iki milyondan fazla öğrencinin merakla beklediği K Y K
Ve böyle. Bu arada iki dakika olmuş
Sus bak,
yurt başvuruları
video.
okul anlıyor.
başladı. Süre yirmi dört Ağustos'ta sona erecek.
Şimdi şöyle yapacağız.
Üniversite hayatına merhaba diyecek gençleri en çok barınma sorunu düşündürüyor.
On
Yüksek kiralar ve özel yurt fiyatları gözleri K Y K yurtlarına çeviriyor.
Bu arada arkadaşlar şey yapacağım. Durun.
Fiyatların daha uygun olması nedeniyle öğrencilerin ilk tercihi devlet yurtları oluyor.
Tarih merakla bekleniyordu. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yeni eğitim yılı için K Y K takvimi açıklandı. Yurt başvuruları başladı.
Böyle arkadaşlar pembe şey tonu oldu.
K Y K yurtları bu yılda öğrencilerin konfor alanlarına göre tasarlandı ve yeni misafirlerini hazırda bekliyor.
Özellikle devlet yurtları barınma koşullarının yetersiz olduğu gerekçesiyle yıllarca eleştirilmişti. Son dönemde yapılan yurtlarda bu eleştiriler dikkate alındı.
on dört dakika olması lazım yoksa uzun video olacak.
Şartlar daha uygun hale getirildi.
Şimdi birazcık amutta kalmayı deneyeceğim.
Artık K Y K yurt odalarında mini buzdolabı, her öğrenci için ayrı gardırop ve çalışma masaları bulunuyor.
Engelli öğrenciler için de rahat kullanımlarına uygun ikişer kişilik odalar tasarlandı.
Bu odalarda ise tüm kullanım alanlarının boyutları engelli öğrencilere göre tasarlandı.
Ah kafam.
Gardıroplar, ayakkabılık, hatta banyodaki birçok araç gerecin boyutu küçültüldü. Böylece erişim kolaylığı sağlandı.
Arkadaşlar eğer çok yaptıysanız ve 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 kafanız ağrıyorsa direkt yastık alın.
K Y K yurt başvuruları yirmi dört Ağustos günü saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek. Adaylar başvurularını E-Devlet kapısı üzerinden gerçekleştirecek.
Çok güzel. Ay.
K Y K yurt ücretleri ise henüz belli değil. Oda tipine göre geçen yıl dönem başına üç yüz kırk beş lirayla beş yüz yetmiş lira arasında değişiyordu.
Ah. Ah. Ay.
Bak bu ithalat merakı var ya, üreticiye darbe vuruyor. İthalat merakı. İşinize geliyor. Kolaycıdır. Bakın süt piyasası, süt sektöründe bir kriz var. Neden? Çünkü alıcıyla satıcı anlaşamıyorlar. Bunu Cumhuriyet Halk Partili Ömer Fethi Gürer gündeme getirmiş.
Birazcık yatacağım.
Bir de Nevzat Genişyürek'le açıklamaları var. E, diyorlar ki süt üreticileriyle alıcılar arasındaki bir problem bu. Bu süt piyasasını, sektörünü vuruyor. Bu sektörde bir krize dönüşüyor. Şimdi diyor ki sütü üreten, tamam üretici, ben diyor bunu litre fiyatını yedi lira olarak belirledim diyor. Fabrikaya söylüyor, sanayicilere söylüyor, alıcısına söylüyor yani.
Videomuzun sonuna geldik. dört dakika olmuş.
Alıcısı diyor ki yok işte diyor yedi lira etmez, beş liraya alırım.
Videoma like atmayı, beş dakika oldu. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
E, süt üreticisi diyor ki o zaman ben, ben ne yapacağım?
Babamı görmeyin, babamı görmeyin, babamı görmeyin.
Ben, ben kar edemediğim gibi de zarar edeceğim.
Görüşürüz.
O beni ilgilendirmiyor diyor. Alıcı.